Sakarya'nın Serdivan ilçesinde dün dört farklı konumda hareketli dakikalar yaşandı. Medeniyet Bulvarı üzerinde market işleten Doğan G, otuz bin lira olan kirayı yaklaşık yüz bin liraya çıkartmak istediği iddia etti ve üç dört aydır tartıştığı mülk sahibi Mehmet Bal'ı pompalı tüfekle vurarak öldürdü. Ardından cadde elli dört A V M'ye giden Doğan G, öncesinde iş yaptığı bir gayrimenkul firmasının camına tüfekle ateş açtı. Bölgeden motosikletle ayrılan şahıs buradan ise Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'ndaki toptan satış yapan bir markete hedef aldı. Şahsın işlettiği markete bu toptan marketten daha öncesinde de mal aldığı öğrenildi. Yaklaşık yarım saat içinde şehri adeta birbirine katan şahıs Erenler ilçesinde bir emlakçının evine kurşun yağdırdı. İddiaya göre şahsın daha öncesinde iş yaptığı, aralarında alacak verecek meselesi bulunduğu kişilerin iş yerlerine hedef aldığı öğrenildi. Toplam yedi sekiz kişi için plan yaptığı öğrenilen şahıs, beşinci adrese giderken Adapazarı ilçesinde polis ekiplerince olaylarda kullandığı pompalı tüfek ve motosiklet ile yakalandı. O anlar ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Üzerinde çok sayıda fişek bulunan saldırgan, Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi. Doğan G çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Doğan Bey, ölü listesi yaptınız doğru mu? Bir şey diyecek misiniz? Neden vurdunuz Doğan Bey? Ölüm listesi doğru mu Doğan Bey?